Büyükçat ile Aknehir Mahalleleri arasına inşa edilen Defne ve Samandağ ilçelerini birbirine bağlayarak bölge halkının ulaşımına önemli ölçüde katkı sunacak olan 24. köprü açılışı yoğun bir katılımla gerçekleşti.
Ruhları şad olsun diyoruz efendim. Değerli
Açılış konuşmasında 70 metre uzunluğunda ve 10 metre genişliğindeki köprüyü kısa sürede tamamladıklarını ifade eden Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfi Savaş, tamamlanan bu köprü ile birlikte şehre kazandırdıkları köprü sayısının 23'e yükseldiğini söyledi.
Fen İşleri Daire Başkanımız verdi. Gönülleri de bağlasın bu köprü diyorum. Lakin burada bundan başka sıkıntılarımız var. Burada kanalizasyonla ilgili vatandaşlarla yaptığım istişarelerde şu an
Bu bölgenin gerçekten bu köprüye ihtiyacı vardı. Zaten her iki kardeş ilçeyle ilgili bir dostluk bağı, bir kardeşlik bağı var, mevcut. Bu köprüyle bu bağın güçleneceğine yürekten inanıyorum. Biz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan halkımızın ihtiyacı olan bu tür hizmetlere devam etmesi konusunda inancımız zaten en üst noktada. Gelirken Değirmenbaşı bu arada vesile olsun. Değirmenbaşı yoluyla ilgili ciddi bir talep var. Onu da en kısa sürede asfaltlayacağız. Onun buradan müjdesini vermek istiyorum.
Bugün Büyükşehir Belediye'mizin halkımıza yapmış olduğu güzel bir hizmetin daha açılışını yapıyoruz ve bundan büyük mutluluk duyuyoruz. Yıllardır AKP iktidarının sürdürdüğü yanlış politikalar sonucu büyük ekonomik sıkıntı içinde kıvranan Türk halkı en son pandemi süreciyle çok daha büyük sıkıntılara girmiş, yoksulluk, açlık artık ülkemizde en önemli gündem maddesi haline gelmiştir. İşte bu durumda Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri tüm engellemelere rağmen, kendilerinin karşısına çıkartılan tüm zorluklara rağmen kendi görevlerini ihmal etmeden halkın yanında olmuşlar ve halka yardımcı olmaya devam etmektedirler.
Ben çok mutluyum. Sayın Lütfi Savaş, doktor, doçent doktor Lütfi Savaş, köprü ve menfez konusunda profesör oldu.
52 tane Arsuz'da menfezimiz var mesela. Ben bu her açılışa gittiğimde sayıyorum. 52 tane Arsuz'da menfez, 4, 3 tane, 4 tane köprümüz. Burada da 7, yaklaşık köprülerin yarısı Defne, Samandağ ve Arsuz'a yapılmış oldu. Menfezleri saymıyoruz, orada profesör olduk. Sayılara parmaklarımız yetmiyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de gönülleri birleştireceğiz, gönülleri. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi görüldü ki bu beceriksiz, zalim ve acımasız iktidarın karşısında tek umuttur. Bizler hem Cumhuriyet Halk Partisi hem Millet İttifakı ile birlikte insanlarımızın dertlerine derman olmaya, insanlarımıza hizmet etmeye, insanlarımız arasında hiç katı surette ayrım yapmadan herkesi kucaklayacağız. Hatay'ın 15 ilçesinin hiçbirinin birbirinden farklı olmayacak.
Bu bilinçlendirmeyi hep beraber yapacağız. Gönül köprüleri dedik. Hatay Büyükşehir Belediyesi zaten fiziki olarak çalışıyor. En son Defne'de bu Turunçlu Tomruk suyu bandındaki tüm mahallelerimizin içme suyu bağlantıları geçen hafta başladı. Burada belediye başkanlarımız var. Büyükşehir Belediye Başkanımız, Samandağ Defne Belediye Başkanımız hep birlikte onlarla beraber birlik içerisinde bize gösterdiğiniz teveccühü, bu Türkiye'de verdiğiniz rekor oyların hakkını vermeye çalışıyoruz.
Defne'ye 3 köprü yapmışız. Kanna Köprüsü, Balıklıdere Köprüsü, Aknehir Köprüsü. Bunların dışında sati kaplama 117, 118 kilometre, beton asfalt 110 kilometre, kilitli parke taşı 638 bin metrekare, menfez çalışması 20 adet, betonarme duvar 1170 1180 metre, taş duvar 6466 metre, köprü 3 adet, battı çıktı 1 adet, laboratuvar kompleksi zabıta ek binası 1 adet, sentetik çim futbol sahası 1 adet, heyelan ıslah çalışması 2 adet, mezarlık çevre düzenlemesi 46 tane mezarlığımızın çevresini düzenlemişiz. Eğitim kurumlarındaki tadilat 33 eğitim kurumumuzu tadilat etmişiz. İbadethanelerimizin 23 tanesini tadilat etmişiz.
Alper, Başkan buradayız.
Tamam mıyız?
Evet, buradayız.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim yolumuz.
Hadi gel, yürüyelim şöyle. Arkadaşlar teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım. Allah sizden razı olsun.